Selam patron. Hiç uğraşamayacağım şimdi senle Vedat. Zaten nerede gereksiz zaman var arar.
Esin! Esin!
Vedat, senin burada ne işin var?
Ben de sana aynı şeyi soracaktım Esin'cim. Senin burada ne işin var? Ha? Ve ayrıca benim aradığımı gördüğün halde niye açmıyorsun o telefonu? Bu hanım kim?
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Buraya sık sık gelir misin?
Ben buraya ilk kez geliyorum. Bakın Arzu Hanım, tam olarak ne gördünüz ne duydunuz bilmiyorum ama her şeyi açıklayabilirim. Aslında bana söz vermişti yapmayacağına dair ama...
Haber hemen uçmuş bakıyorum.
Ben de çok rahatsız oldum aslında. Yani... Ama hiçbir şey sandığınız gibi değil. Açıklayabilirim. Aslında bana haber vermeden, yani...
Ah! Dikkat eder misiniz lütfen? Çok korktum.
Özür dilerim. Gerçekten kusura bakmayın.
Neyse tamam. Hay Allah. Evet, seni dinliyorum. Bana Yeliz meselesini anlatacaktın.
Yeliz mi? Ne olmuş ki Yeliz'e?
Bak Zeynep, olanları ben gözlerimle gördüm. Ama bir de senden dinlemek istiyorum. Saklama kızım, artık her şey ortada.
Ben gerçekten neden bahsettiğinizi anlayamadım. Ben bugün hiç görmedim Yeliz'i.
Ben dün annenle konuştum. Yeliz'in iş aradığını söyledi. Daha önceden haberim olsaydı belki bir yardımım dokunurdu. Ama şimdi de iş bulması için elimden geleni yapabilirim.
Ha siz Yeliz için yani...
Yeliz zaten işsiz olduğu için bizde kalıyor. Tabii yardımcı olursanız çok mutlu olur.
Tamam o zaman. Sen bana Yeliz'in numarasını ver, ben ararım.
Çok teşekkür ederim Arzu Hanım. Çok ince düşüncelisiniz. Ben hemen yolluyorum o zaman size Yeliz'in numarasını. Gönderdim.
Tamam. Kaydettim.
İzninizle ben kalkayım artık. Emre'yle buluşacaktık.
Git tabii git. Bekletme Emre'yi.
Hoşça kalın.